Ay ay ay, yetişin dostlar. Benim de artık bir yaka mikrofonum var. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Umarım hayat size çok iyi davranır. Umarım her şeycikler yolundadır. Arkadaşlar bugün sizi çok muhterem bir şey için rahatsız ediyorum ve yaka mikrofonlu ilk videom. Eğer ses falan kötüyse, kalite falan kötüyse söyleyin. Bir çözüm bulalım. Benim de ilkim, yani deneme bir şeyler çektim ama şimdi anlayamıyorum yani uzun dönemde nasıl olacak tam kestiremiyorum. Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun temalı bir videodayız. Şimdi bugün çok muhterem, çok önemli, benim kanalıma çok ziyaret edilmesini sağlayan videolardan bir tanesi olan, bir tane konu olan, benim hayatımda ilk yapmışım dediğim Discover Europe hakkında bir video çekiyorum. İki tane çok güzel, tatlı, güzel videolar çektim. Bilgilendirici olduğunu düşünüyorum en azından. Biri daha tek başına seyahat etmeye yönelik, diğeri bayağı bana gerçekten sorduğunuz her soruyu cevapladığım bir videoydu. Onları da izlemediyseniz aşağıya linklerini bırakırım. Bakmak isterseniz buyurun. Şimdi oradan ve bana DM'den çok fazla gelen bir iki soru var. Onlar hakkında tamamen bir video çekmek istiyorum. Çünkü herkese teker teker <laughs> anlatmak işkenceye dönüşüyor. Ve insanların takıldığı noktalar hep aynı. Çoğu şeyi anlatmama rağmen insanlar gene aynı şeylerde takılıyor. Olabilir, insanlık hali deyip geçmeyi yeğliyorum sabırlı bir insan olarak. Videomuzun ana teması rota yapmak aslında. Ama ben size yine de çok sorulan bir iki soruyu da cevaplayacağım. Hazırsak başlayalım. Şimdi arkadaşlar bana en çok sorulan soru şu. Vize işlemleri. Arkadaşlar ben vize almadım. Hayattaki en büyük şansım olan AB pasaportuna sahibim. O yüzden hayatımda hiç vize almadım. Vize almak nasıl bir şey bilmiyorum. 3500. defada söyleyeyim. Ama bunu araştırdım. İkinci videoda anlatmıştım zaten. Dümdüz, Allah'ın dümdüz Schengen vizesini alıyorsunuz. Dümdüz Schengen vizesi alacaksınız. Yani bunda başka bir çareniz yok. Ama Discover Europe size yardımcı oluyor. Birincisi vize paranızı ödüyor. Mail atıyorsunuz. Arkadaşlar mail adresini bulursam aşağıya, bulursam değil koyarım aşağıya net bir şekilde. Böyle çok büyük sorularınız varsa onlara sorun. Evrak işidir, vize işlemleridir. Onlara sorun. Onlar gerçekten size çok kısa sürede yardımcı oluyorlar. Hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Onlardan bir adet davet mektubu isteyeceksiniz. O davet mektubu ile normal dümdüz Schengen vizesine başvuracaksınız. Gideceğiniz ülkelere göre. Rotanız nereden başlıyorsa oradan almanızı tavsiye ederim. Çünkü diğer türlü arıza çıkartıyormuş. Şu an vize işlemleri çok zor, farkındayım ama yapacak bir şey yok. Vize çıksa da çıkmasa da ücretinizi Discover Europe ödeyecek. Yani ücret konusunda bir sıkıntı yaşamayacaksınız.
Sadece nacizane tavsiyem Bulgaristan'dan vize almayın çünkü Bulgaristan Schengen üyesi değil. Bir iki tane daha ülke var. Schengen üyesi olmayan, bunların internette listeleri var. Açın bakın, Schengen üyesi olmayan hiçbir ülkeden vize almayın. Schengen üyesi herhangi bir ülkeye, bunu da sordular çünkü. Vize aldığınız zaman AB'de mesela atıyorum ki İtalya'ya vize aldın, Almanya'ya da girersin. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ama yine nacizane tavsiyem bir daha size Schengen çıkması için ilk önce İtalya'da kalın ve İtalya'da en uzun kalın. Yani hangi ülkeden vize aldıysanız en uzun onda kalın. Ondan sonra diğer ülkelere gidin. Sadece nacizane tavsiyem budur. Başka vize işlemleriyle alakalı bir bilgim yok. Umarım bilgisi olan başka insanlar vardır. Onların kanallarına bakabilirsiniz bence. Ben de bakarım, araştırırsam koyarım alta illaki. Ama yok yani, keşke olsa da insanlara yardım edebilsem. İyi ki yok bu arada da neyse. İkinci konumuz çok önemli. Herkesin de çok sorduğu bir soru. Bilet ödeme işlemleri, bilet ödeme, para veriliyor mu? Şimdi arkadaşlar bu sene şöyle bir şey olmuş. Rezervasyonları da kazanan insanlar var. Ben öyle kazanmadım kardeşim. O yüzden o konu hakkında bir bilgi vermiyorum. Arkadaşlar Discover Europe size şu an 260 euro olmuş. Euroluk bir Interrail Global Pass hediye ediyor aslında. O pass de sizin yaklaşık ücretinizin %90'ını falan ödemiş oluyor. Siz sadece şey ödüyorsunuz. Seyahat ücretini ödüyorsunuz. Seyahat ücreti diyorum. Rezervasyon ücretini ödüyorsunuz. Rezervasyon ücretleri de zaten uygulamada, şimdi biraz da uygulamayı da anlatacağım. Uygulamada zaten yanında yazar. Tamam mı? O mevlada olur. En fazla 1 euro 2 euro oynar. Ücret ödemede ya 5 eurodur. En düşük minimum ücret 5 euro. En yüksekte kuşetli kalacağınız yerlerde de 15 eurodur. 15 euronun üstüne size bir ücret ödetmiyorlar. Ben böyle biliyorum. En son okuduğum yönergede böyleydi. Bilet işlemlerini, biletleri nasıl ödeyebiliriz diye çok soruluyor. Biletleri ilk önce bakın çok basit, uygulamayı rezerve yaptıracaksınız. Onları da anlatacağım zaten birazdan. Rezerve yaptıktan sonra size bir QR kod tanımlanıyor oradan. O QR kodu gişeye gidiyorsunuz, tamam mı? İnternetten ödeme kabul edilmiyor. Nakit ödeme Türkiye'de kabul edildi sadece benim. Türkiye dışında hiçbir ülkede nakit ödeme almıyorlar. Ve kredi kartıyla ödemenizi istiyorlar. Kredi kartıyla ödüyorsunuz. 5 ile 15 euro arası dediğim gibi ne diyordum? Kafam gitti bir an ya. Gişeye gidiyorsunuz, o QR kodu gösteriyorsunuz. O QR, konuşamadım ama koyayım. QR kodla size şey okutuyorsunuz. Onlara gösteriyorsunuz. Onlar kodla bir şekilde hallediyorlar. ID'niz yani Kimliğinizi gösteriyorsunuz. O kimliğinizi gösterdikten sonra, ikisini verdikten sonra eşleştiriyor. Bakıyorlar, size bir bilet çıkartıyorlar. Biletsiz sadece QR kodla hiçbir trene binemezsiniz. Gişeye kontrole gitmeden trene binmeyin, kaçak sayılırsınız. İtalya'da çok pis kontrol ediliyor. Ağır ceza yersiniz. Öttürürler arkadaşlar. Şeylerde her yerde kontrol ediliyor. Sakın böyle bir şeye girmeyin. Bilet fiyatının yaklaşık 7-8 katı kadar para ödersiniz. Hiç bu topa girmeyip kendi güzel canınızı yormayın. Benim size nacizane tavsiyem, paşa paşa verin paranızı. Ben İtalya'da 10 euro ödedim. Her bilet başına 10'ar euro ödedim. Türkiye'de de yaklaşık geçen senenin parasıyla 14 euro ödedim. 280 liraydı. Kuşetli, iki kişilik kuşetli Sofya hattına, İstanbul Ekspresi'ne 14 euro ödedim. Şu anda fiyatlar yaklaşık öyledir. Yani euro bazında öyledir. TL'de tabii ki biliyorsunuz ki şahlanan ekonomimizde o da şahlanıyor. Ödeme işlemleri de böyle. Diğer konumuz arkadaşlar app. App'in adı, bu da çok geliyor, Rail Planner. Bunu ya da bakın bunu yazabilirsiniz. Rail Planner yazabilirsiniz. İnterail app yazabilirsiniz. Google Play Store'a bunu yazdığınız zaman çıkıyor. Size ilk olarak bir ekran geliyor önünüze. Ekranı şuraya bıraktım çünkü ben de bilgisayardan bakıyorum. O ekran ilk ekran. Sonra pass'inizi tanımlamanız için My Pass gibi bir yer olması gerekiyor. Şu an tam görmüyorum. O My Pass'te size gelen maildeki pass numarasını giriyorsunuz. Yine görsel hepsini buraya bırakacağım. Ama benim şu an bir pass numaram olmadığı için ben pass'leri giremiyorum. Siz girip 3 adımda tamamlamış oluyorsunuz. 3 adımı tamamlıyorsunuz. Biletinizi yapacağınız tatilin tam tarihlerini belli etmeden etkinleşmeyin. Patlarsınız. Tarihleri etkinleştiriyorsunuz. Atıyorum ki ben ne zaman yapmıştım? 14 Eylül, ben 15 Eylül, 15 Eylül'de miydim? Hayır, 14 Eylül'de Sofya'dan trene bindiğim gün etkinleştirmem bitişimde 13 Ekim'di. Yani bir aylık bir süreye tekabül ediyor. 14 Eylül sizin ilk travel day'iniz oluyor. İlk travel day'inizde etkinleşir. Son travel day'iniz de ondan 29 gün sonra oluyor. Etkinleştiriyorsunuz. Planınızı anlatacağım zaten nasıl plan yapabileceğinizi. Sonra app'i bunu yapıyorsunuz. Her şeye girdiniz. Her şey çok güzel ilerliyor. Her şey mükemmel ötesi güzel. Tabii ki bir rotanızın olması gerekiyor. Ben nasıl rota oluşturabilirim? Herkesin en büyük sorunu bu. Şimdi Türkiye'nin coğrafi konumu <laughs> nedeniyle Avrupa bir tık sıkıntılı bir yer. Yani Avrupa'nın dışında kaldığımız için bizim oluşturabileceğimiz rota çok kısıtlı. İki rotanız var ki bu iki rota artık yeni oluşmuş. Arkadaşlar artık Bükreş'e de tren var. O Sofya treninde çektiğiniz çileler bitiyor.
İlk yolunuz, şimdi bakın girdiniz, tamam mı? İlk sayfaya, bu arada app'e girdiniz. Gösterdiğim o ilk giriş yeri. Üstte from kısmına İstanbul City seçiyorsunuz. İstanbul City'den nereye gitmek istiyorsunuz? Ben Budapeşte diyorum. Bükreş seçmişim. Bükreş'teki şeyleriniz var bakın. Tren saatleri var. 8'de kalkıyor. 8'den bu arada bunları şeyden kontrol edin. THY'nin sitesinden kontrol edin. Bazen oynama olabiliyor. Oradan kontrol edin ki zaten lütfen Türkiye'den bilet alırken yurt dışına böyle bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ben bilet ücretlerini unuttum, çok özür dilerim. Çok önemli bir şey. En az 24 saat önce gişeye gidip ya Sirkeci'ye ya Halkalı'ya. Ben Halkalı'ya gitmenizi tavsiye ederim. Hem de bineceğiniz yeri falan görüyorsunuz. Daha iyi oluyor. Halkalı veya Sirkeci garından biletinizi almak zorundasınız. O fiziksel kağıt yalnız. Bileti elinizde almak zorundasınız. Onu almadan QR kodla binemezsiniz. Benim gitme imkanım yok işte. 24 saat önce gitmenizi çok aşırı tavsiye ederim. Büyük ihtimalle size o gün içinde tren bileti vermeyebilirler. En erken bir gün sonraya veriyorlar. O akşama verirler mi bilmiyorum. İnanın ben bir gün önce aldım çünkü böyle bir riske giremedim. Benim kalacak yerim olmasına rağmen girmedim. Bir uçak biletim vardı. Her neyse, o fiziksel biletinizi alıyorsunuz arkadaşlar. O fiziksel biletinizi aldıktan sonra bir gün sonra gelip o biletle direkt binebiliyorsunuz. Zaten orada görevliler size bindiriyor. Sıkıntı olmuyor. Bir gün önce gitmeniz, yani mesela 2-3 gün önce gidebilme imkanınız varsa kesinlikle 2-3 gün önce gidin. Mesela 4 kişilik kuşetlilerde yer bulabilirsiniz. Ben sadece 2 kişilik kuşetlide buldum. Mesela ben 15 euro ödedim. Belki isterseniz yani 4 kişilik kuşette yer bulursunuz 10 euroya doğru ödeyebilirsiniz. Yani bu kadar, yani 4 euro dediğiniz şey aslında çok büyük bir para gibi gözükmeyebilir. Ama bir yemek paranızdır. Yurt dışında bir yemek yersiniz. Şimdi artık Türkiye'de 2 tane <laughs> seçeneğimiz oldu. Bundan bahsedeyim. Biraz dağınık gittim, kusura bakmayın. Biraz kafam dağıldı. Bir Bükreş'e gidebiliyorsunuz. Romanya'ya, ki bu çok güzel bir şey. Ama bir tık uzun yolculuk. Gerçekten çok uzun yani. Ben uzun yolculuk dayanabiliyorum. Mesela ben Sofya'ya kadar çok zor dayandım. Benim kapalı alanla ilgili sorunlarım olduğu için. Bükreş'e kadar bir arkadaş grubuyla çok güzel olabilir. Gidiyorsunuz arkadaşlar Bükreş'ten. Sonra Bükreş çok şey bir yer. Merkezi bir yer aslında. Bükreş'ten Budapeşte'ye geçiyorsunuz. Mükemmel. Bakın. Birin Budapeşte. Budapeşte'den Bratislava. Bakın 3 ülke şey. Hemen Bratislava'dan da Viyana. Viyana'dan da Bana genelde hep Almanya çok geliyor. Almanya'nın Münih'ine gidebiliyorsunuz diye biliyorum sadece. Hamburg'lara falan da vardır büyük ihtimalle ama çok aktarmadır. Onlara app'ten bakabilirsiniz. App'ten nasıl bakacağınızı da söyleyeyim. Mesela ben bir yere gitmek istiyorum ama oraya tren var mı dediğinizde şu ekran sizin karşınıza geliyor. From'a yazıyorsunuz. İstasyonun adını yazıyorsunuz. İstasyonun adını yazdıktan sonra gitmek istediğiniz tarihi belirliyorsunuz. Saati belirlemeniz, yani saatleri az çok belirlemeniz gerekiyor. Oradan earlier ya da later diye baka baka bulabiliyorsunuz. Nereden ne tren var diye bakabilirsiniz. Interrail'in büyük bir şeyi var. Haritası var. Ama mesela bizim ülkemizden Yunanistan'a tren yok. Çok isterdim olmasını. Yani gerçekten Interrail alıp Yunanistan'a trenle gitmeyi çok isterdim. Mesela başka yerlerden Sofya'dan başka yere mesela tren yok. Yani şey olarak başka ülkeye direkt tren yok. Aktarma yapmanız gerekiyor. Bu aktarmalara bakmanız için şu app'i kullanmanızı tavsiye ediyorum. App tamamen hayatınızı kolaylaştırıyor. Mükemmel bir şey. Şimdi bana gelen diğer en çok sorulardan biri de ikinci rota. Şimdi ben atıyorum ki İtalya'ya gitmek istiyorum. İtalya'ya gitmek bir ölüm trenle. Ki ben de aynı şeyi ben yapmak istemedim açıkçası. Ben tabii Viyana'dan gittim de neyse. İtalya'ya gitmek için benim size bir İtalya rotası tavsiyem şu. Bükreş'ten hiç uçak bileti fiyatlarına bakmadım. Ucuz olabilir, emin değilim. Ama büyük ihtimalle Sofya'dan daha ucuzdur çünkü Sofya'nın havalimanı çok büyük. Çok güzel bir havalimanı var. Mükemmel. Sofya'dan havalimanına gittiğiniz zaman ben Viyana biletimi kaç ay önce aldım? 2 ay önce sadece bilete 9 euro ödedim. Bir de 20 euro da şey ödedim. Bagaj parası 30 euroya yaklaşık 600 liraya tekabül ediyordu benim dönemimde ki yani 30 euro bence çok uygun bir fiyat bir bilet için. Bavulla, kabin boyu bavulla <laughs> beraber. Öyle ödedim. Bunları takip edebilirsiniz. Enair, Wizz Air, bir sürü şey var. Ben onları da size buraya bırakacağım. Onların düzenli olarak bakın. Ama size tavsiyem şudur ki gizli sekmeden bakın çünkü siz baktıkça fiyatları artar. Bu bir taktiktir. Gizli sekmeden bakın. Veya şey yapmayın, giriş yapmayın, bakın. Skyscanner zaten mükemmel bir şey. Mükemmel bir uygulama yani. Ondan her şeyi bulabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. İspanya'ya gidişi böyle yapabilirsiniz ki İspanya çok daha yani batıda. Bana en çok İspanya gelmişti. Almanya'ya gidişi anlattım. Fransa'da bence uçak daha makul. Ya da Fransa'ya da Almanya'dan Münih'ten kopturabilirsiniz.
Bu kadar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir Discover Europe konusunda. Bir de seyahatte kullanabileceğiniz, size aydınlatacak bir iki uygulama önerisinde bulunmak istiyorum. Nacizane ben de kullandım. Roma Trio olması gerekiyor. Size rota oluşturuyor. Hem daha ucuz rota yollarını öğrenebiliyorsunuz. Hem nereden nereye gidebileceğimi, kaç paraya gidebileceğinizi az çok tahmin edebiliyorsunuz ve bence aşırı uygun bir uygulama. Size zaten direkt yönlendiriyor ne kadar, nerelerden, hangi sitelerden almanız gerektiğini de ya da gişelerden onu kullanabilirsiniz. Atıyorum ki bir yere gitmek istiyorsunuz, orada tren yok. Kendi cebinizden karşıladığınız ücret ile gidip şey yapabilirsiniz. Bakabilirsiniz. Diğer uygulama Maps diye bir uygulama. Offline harita. Mükemmel bir şey. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hiçbir yer şey çıkmadı. Bende sıkıntı çıkmadı. Ben çatır çutur her yeri buldum Maps'le. Gitmeden önce o site, şehri, site diyorum ya. Siteyi de rezillik şehri indiriyorsunuz. Her yerini böyle açıp açıp bakın. İnternetinizi kapatıp kontrol edin. Kontrol ettikten sonra hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Galiba bu kadar önereceklerim ve konuşacaklarım. Yine sorularınız olursa DM'den ulaşabilirsiniz, aşağıya yazabilirsiniz. Başka yerden de ulaşabilirsiniz. Çok sorulan bir tane daha soru vardı, şu an aklıma geldi. Çalışmayla ilgili bir şey bilmiyorum. Ben sadece tatil amaçlı gittiğim için. Onların çoğunu cevaplamıştım ikinci videoda. Onları da aşağıya koyacağım. Yani sorduğunuz çoğu sorunun cevaplarını illaki ben artık 3 videoda cevaplamışımdır diye düşünmekteyim. Ama yine yaratıcı bir sorunuz varsa cevaplarız, yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hepiniz gönlünüzce çok güzel tatiller geçirirsiniz. Çok güzel yerler görürsünüz, çok güzel deneyimler edinirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olursanız müteşekkir olurum. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Sizleri seviyorum. Güzel tatiller.